Marketlerde satılan tavukları almamız caiz midir?
Herhalde bu mesele hani kesimden dolayı soruyorlar. Biliyorsunuz tavuk kesimleri artık teknolojik olarak yapılmaya çalışılıyor. Çünkü çok tavuk tüketimi var. Allah'ımızın nimetleri, leziz nimetleri. Allah Teala ne buyuruyor ayet-i kerimede? Estaizu billah bismillah. Ve en teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Size verdiğim nimetleri saymaya kalk, sayamazsınız. İnnel insan le zalumun keffar. Muhakkak ki insanoğlu elbette pek nankördür. Allah bizi nankörlerden etmesin. Amin. Efendim çok tavuk var, çok tüketim var. Özellikle mesela Araplar çok severler tavukları. Etten daha çok severler Araplar. Tabii kültürle alakalı, coğrafyayla ve iklimle alakalı. Dolayısıyla burada da teknoloji tarafına geçtik şimdi. Bir sürü mesele var. Besmele çekiliyor mu? İslami usule göre kesiliyor mu? Şoklanıyor. Şoklandığında öldüyse sıkıntı. Çünkü keserek onu öldürmek lazım. O kesim de İslami usule göre olması lazım. Bismillahirrahmanirrahim demesi lazım. Allah adına kesilmesi lazım. İşte o tavuğun yolunma şekilleri var. Ondan sonra onu bir sıcak suya koyma var. Yani direkt kestikten sonra yolunması için sıcak suya koyuyorlar. Bu sefer ete necaset karışıyor mu? Bir sürü İslami olarak evresi var. Takip etmek de zor, değil mi? Bunun için Türkiye'de elhamdülillah bir kurum var. GİMDES dediğimiz. Helal gıda sertifikası veren ve bu işi gerçekten Allah rızası için yapan. Ancak ben de Fatih Kalender üstadımızdan, hocamızdan duymuştum derste. Bu öyle bir pazar olmuş ki hocamız Rusya'da, Moskova'da bir yere bir programa gidiyor helal gıda ile alakalı. Birisi bir şey anlatıyor. Hani bir kurum kurmuşlar. O da helal gıda sertifikası veriyor. Ama paralı. Adama bir bakmışlar, adam gayrimüslim. Müslüman değil yani. Hani hocamız da şaşırmış, demiş bu Müslüman değil. Bu <laughs> ne iş var bunun? Helal gıda sertifikası. Demişler hocam öyle bir piyasa oluştu ki, öyle bir para dönüyor ki bu işte. Pazar oluştu. Gayrimüslimler bile artık parayla helal gıda <laughs> sertifikası satıyorlar. Elhamdülillah Müslümanların hassasiyeti olduğu için bu oluşuyor. Ama parayla yapanları konuşmuyoruz burada. Ben özellikle GİMDES. Çünkü GİMDES'ten biz hocalarımız da geldi burada çok aktarımlarda bulundu. Bir şeyin haram olması sadece kesmekle alakalı da değil yani. Mesela işte adam ne yapıyor? Don vuran fındığa, meyveye bir şey olmasın diye işte farenin de soğuğa dayanıklılığı var. Farenin o genini alıyor, fındığa aşılıyor. Bu sefer fındığın özünü bozunca o yediğin fındık ne oluyor? Kanserojen oluyor. Sen şimdi bunu bildikten sonra bunu nasıl helal diyeceksin? Sertifika vereceksin. Çok önemli bu helal gıda sertifikası işi. Ha, bu demek değildir ki marketlerde helal gıda sertifikası olmayan ürünler haramdır diyoruz. Öyle bir şey demiyoruz. Onu bilmiyoruz çünkü nasıl kesiyorlar. Ama GİMDES'in bizim bildiğimiz kadarıyla hani kameraları da var. Onlar her anda izleyebiliyorlar o firmaları. Gerçekten bize dedikleri gibi kesiyorlar mı? Usulüne uygun. O yüzden bu hususta işte tavuk alırken vesaire helal gıda sertifikası olan tavukları almaya gayret etmek lazım.